Peki Covid-19'un neden meslek hastalığı ve iş kazaları kapsamında sayılması gerekiyor?
Yani öncelikle şunu söylemek lazım. İşte Covid-19 tedavisi ve aşısı olmayan, öldürücü etkisi olan bir salgın. Yani öldürmek dışında hastalığa yakalananlarda nasıl etkiler bıraktığını ve bu etkilerin sonuçlarının ne olacağını bilmiyoruz. Onlar yeni yeni fark ediliyor ve öğreniliyor. Yani bu hastalığa yakalanmamak için yapmamız gereken tek şey işte sosyal mesafeye özen göstermek, ellerimizi işte sabunla yıkayıp kişisel temizliğe özen göstermek, bağışıklığı güçlü tutmak için düzenli uyumak, dengeli ve sağlıklı beslenmek gibi şeyler. Ancak biz biliyoruz, yani salgın başladığından beri birçok iş yeri çalışmaya devam etti ve bu çalışma sürecinde işin yürütülmesinden kaynaklı olarak sosyal mesafeye pek uygulanamıyor, uygulanması da engelleniyor. Ya da işin yetişmesi için düzenli olarak kişisel temizlik yapılmasına izin verilmiyor. Diyelim sağlık emekçilerini düşünelim. Yani hastalıklarla doğrudan mücadele ediyorlar ve virüsle direkt temas halindeler ki bu onları en yüksek riskte olan bir grup haline getiriyor. Ya da artık bir deyim gibi olmuş, bir kalıba dönüşmüş. İşte sokağa çıkma yasaklarına sürekli duyduğumuz 30 büyükşehir ve Zonguldak kalıbı da maden işçilerinin yaptıkları işten kaynaklı hastalık karşısında ne kadar tehlikede olduklarını gösteren bir kanıt gibi. Yani bütün bunların yanına bir de bu süreçte çalışmak zorunda olmanın, işsizlik ve hastalık arasında bir tercihe mecbur bırakılmanın, öldürücü bir salgın dünyayı sarsarken sokağa çıkmaya, işe gitmek mecburiyetinde olmanın, işte düşük ücretler yüzünden yeterli ve sağlıklı beslenememenin, uzun çalışma saatleri yüzünden yeteri kadar dinlenememenin ve bu sebepler yüzünden yüksek risk grubunda olmanın yarattığı psikolojik etkenleri de bunun çerçeveye eklemek lazım. Yani bu saydıklarımın tamamı ya ve başka birkaç şey de Covid-19'un neden meslek hastalığı sayılmasını iş kazası olarak değerlendirilmesini açık bir biçimde gösteriyor aslında. Zaten sayılıyordu. Yani SGK 7 Mayıs tarihinde bir genelge yayınlamadan önce sayılıyordu. Ancak SGK'nın 7 Mayıs tarihinde yayınladığı genelge iş kazası ve meslek hastalığı olarak kayıt tutulmayacağını söyledi Covid hastalarının. O yüzden belki soruyu şu şekilde sorabiliriz Sena. Covid-19 neden meslek hastalığı iş kazası olarak sayılmamaya başlandı? Bunun sebebini ise sanıyorum salgının başından beri izlenen politikalara bakarak bulabiliriz. Çünkü salgının başından beri hükümetler açıkladıkları paketler ve yaptıkları uygulamalarla patronların kazançlarını kaybetmemesi ve bu Covid-19 sürecinden çok fazla zarar görmemesi için çabaladılar. Yani nasıl işten çıkarmalar yasaklanıyor adı altında patronlar ücretsiz izne çıkarabilme hakkı tanındıysa, nasıl yasak günlerinde dahi fabrikalar açık tutulduysa, sendikal faaliyetler nasıl salgın bahane edilerek durdurulduysa, Covid-19'un meslek hastalığı sayılmaması, iş kazası sayılmaması da bu politikaların bir parçası olarak değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bununla birlikte şu yapılıyor aslında. Bu şekilde hem işçiler arasında hastalığın ne kadar yayıldığına dair veriler manipüle edilebiliyor. Bu verileri biz doğrudan göremiyoruz. Hem işçilerin meslek hastalığı, iş kazasından doğan hukuki hakları gasp ediliyor ve ileride patronlar için büyük bir sorun olmasının önüne geçilmeye çalışılıyor. Hem de işçilerin bu hakları peşinde koşması, bu hakları için mücadele etmesinin önüne yıllarca sürecek hukuki engeller çıkartılıyor ve tüm bunlar fabrika ve iş yerlerinde hastalık yayılırken ve herhangi bir denetleme olmadığı için hastalık çıkan yerlerde üretim devam ederken yapılıyor. Yani bu yapılanları aslında pandemiye özel veya Covid'e özel bir şey olarak değerlendirmek dışında, yani pandemiden önce de istenilen ve bugün salgını fırsat bilip hayata geçirmeye çalışılan uygulamaların bir parçası olarak değerlendirmek lazım. Yani burada da amaç çok açık. Salgının derinleştirdiği ekonomik krizin yükünü işçi ve emekçilere kesmek ve var olan işçi ve emekçilerin var olan kazanımlarını gasp edip ücretleri düşürüp işte çalışma saatlerini esnetip ya patronlar için yeni para kaynakları yaratmak.
Süper.